Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo Leyza Pozitif Reklam ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Sizler bizleri izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bizler de sizlerin sevdiklerinizi dünyanın neresinde olursanız olun sizlere ulaştırıyoruz. Sizler de özlemlerinizi gidermiş oluyorsunuz. Değerli izleyiciler, şu anda da yine yanımızda değerli bir kardeşimiz var. Yıllardan beri kendisini tanırım. Sizler de tanıyorsunuz. Tanıyan dostlarımız var. Efendiliğiyle, dürüstlüğüyle çok değerli bir kardeşimiz. Bir önce bir hoş geldin diyelim. Sohbetimize başlayalım. Kimdir, nerelidir, ne işle uğraşıyor? Evet, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi Allah şükür.
Şöyle mikrofonu verelim. Şu anda yayında Miraç TV'desin.
Evet. Evet.
Miraç TV izliyorsun.
İzliyorum.
Evet, sizi bir tanıyalım.
İsmim Metin Çetintaş.
Metin.
Çetintaş.
Memleket neresi Metin?
Trakya.
Neresinden?
Profesör.
Ne?
Profesör.
Prevesar.
Profesör. Avren yani Avren.
Evet. Metin Çetin.
Evet. Çetintaş.
Metin kaç yaşında doğdu? Pardon.
Abi.
<laughs> Yaş kaç yaş?
Yaş benim 1969.
69. <laughs> Değerli izleyiciler, böyle yayınlarda bazen oluyor.
Evet.
Kaç yaşında doğdun diyor.
Evet.
<laughs> Enteresan bir şey. Şimdi Metin kardeşim 69 doğumlusun. Allah uzun gün hayırlı ömürler versin.
Evet.
Metin evlisin değil mi?
Evliyim. Karadeniz'den evliyim.
Vallahi neresinden?
Rize.
Rize.
Evet.
Nasıl, sevdalık mı yaptınız?
İyi. Göreceğiz oldu.
Görücü usulü.
Oldu yani.
İyi, güzel. Rize'nin neresi biliyor musun?
Karasu diyor. Karasu.
Rize Karasu'da.
Evet.
O sen eniştesin ya maşallah ya.
Evet.
Ama yıllardır seni tanıyorum da ama gerçi demiştim bana, unutuyoruz bazen. Bazen unutuyoruz ama Metin kardeşimiz sağ olsun bizi çok seviyor. Biz de onu çok seviyoruz. Değil mi?
Evet.
Kaç çocuk vardı?
İki çocuk var.
Allah bağışlasın, Allah bahtlarını açık etsin. Metin ne işle uğraşır?
Ben su işinde çalışıyorum. Çobanpınar'da çalışıyorum.
Ama reklam yapıyorsun isim.
İsmim Metin Çetintaş.
Yok yok. Şimdi
Selamünaleyküm.
şirket ismi verdin de şirket ismi verdin. O zaman bize borçlu çıktı. Ne yapacağız bu işi?
Ne gibi?
Firma ismi verdin de Metin kardeşim.
Olsun.
Yok, gene bize 3-5 tane bidon su götürürsen işi bağlarız yani. Olur mu?
Getiririz yani. Olsa.
<laughs>
Can sağ olsun yani.
Sağ olasın. Olsun. Oradaki arkadaşlara da selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Değerli izleyiciler, biz espri yapıyoruz tabii ya.
Evet.
Bazı firmalar televizyonlarda olsun isim vermek istemezler reklam amaçlı ama biz sorun değil.
Evet.
Pınar'daki arkadaşlarına selamlarımızı gönderiyoruz. Bazı arkadaşlara güzel uyum sağlıyorsun.
Öyle.
Kaç senedir orada çalışıyorsun?
Sağ olun. 7 sene oldu.
7 sene.
Evet.
Emekliliğe çok var mı?
3 sene kaldı.
3 sene. İyi, Allah hayırlısıyla emekli olursun.
Başka seni dünyanın her yerinde izleyecekler. Ailene, çocuklarına, sevdiklerine ne söylemek istiyorsun?
Her şeyi söylemek istiyorum.
Evet.
Bizi izleyen tüm akrabalara oraya, dayananlara, şeylere selam gönderiyorum oraya.
Gittin mi Rize'ye?
Gitmedim ama niyetim var.
Emekli oldum diyesin Rize'ye.
Niyetim var, gideceğim orası.
İnşallah, inşallah. Çayını da soğuttum bu ara ama neyse yayından sonra içeriz onu.
Amcam var orada.
Evet, evet, evet.
Kalbay. Yasin var. Dayım var. Tursun dayım. Hepsine selamlar söylüyorum yani.
Oldu. Bizden de selamlar, sevgiler gönderelim onlara. Metin kardeşim çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Miraç Çakmakçı Kundura Ayakkabı Hastanesi'ndesin şu anda. O konuda da bir görüş alayım. Memnun musun değil misin? Ha?
Ben memnunum.
Kaç senedir tanıyorsun Miraç kardeşini?
Çok eskiden de tanıyorum. Çok da memnunum yani.
Senin kredin sonsuz değil mi burada?
Sonsuz. Hiç şeyim olmaz yani.
Öyle değil mi? Eyvallah, eyvallah.
Yani.
Değerli izleyiciler, çok demin söyledik ya yayında değerli, efendi, dürüst, temiz kalpli bir kardeşimiz. Borcuna sadık. Yani böyle insanlar mübarek derler ya, yani cennetlik, cennetlik derler. Kimseye bir zararı olmayan, ne güzel yani. İyi Metin kardeşim, çok teşekkür ediyoruz. Sana güzel bir armağanımız var.
Sağ ol.
Osmanlı tarihi sana bir <laughs> arkadaşımız da burada bak. Görüyor musun? Bunlar daha yeni geldi.
Evet.
Bunu evin bir köşesine koy. Tamam mı?
Tamam.
Ara sıra su doldurursun ona. Az bire kaçırıyor ama oraya <laughs> kaynak yaptırırsın.
Tamam.
<laughs> Su içer.
Tamam.
Bundan su içmek var ya bir başka oluyor. Bu suyu doldur hep de soğuk şey ısınmaz yani. Öyle soğuk kalır.
Tamam. Tamam.
Sıcak doldurursan sıcak kalır. Soğuk doldurursan soğuk kalır.
Tamam.
Tamam. Bir de seni kaplıcaya gönderirim Afyon'a. Termal tesislerinde. Orada bir hafta böyle tatil <laughs> piş.
Tamam.
Tamam mı? Gidersin değil mi Afyon'a?
Gideriz gelelim.
Tamam oldu. Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Kameraya bir yakışıklı sal kameraman kardeşimiz yayını yakından yakınlaştır. Bir yakışıklı sallayalım. Teşekkür ediyoruz kameraman kardeşimize. Güzel bir çekim yaptı değil mi?
Evet.
Burada da kardeşimiz var. Ona da sevgiler gönderiyoruz. Kamera arkasında tabii. Yayından çıkabilirsin. Teşekkür ederiz.